Merhaba arkadaşlar, 28 Nisan Cuma iddaa tahminleri, günün banko kupon için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat 21.30'da Almanya Bundesliga'da Bochum evinde Dortmund'u konuk ediyor. Bochum'un son 5 maçına baktığımızda Wolfsburg'a 5-1 yenilmiş, Union Berlin'e 1-1 berabere kalıp Stuttgart'a 3-2 kaybetmişti. Eintracht Frankfurt'ta 1-1 berabere kalmış, Leipzig ise 1-0 mağlup etmişti Bochum. Dortmund'un form durumuna baktığımızda son karşılaşması Eintracht Frankfurt'u 4-0 yenmiş, Stuttgart'ta 3-3 berabere kalmıştı. Union Berlin 2-1 yenmiş, Bayern Münih'i 4-2 kaybedip Köln'ü 6-1 mağlup etmişti Dortmund. Bochum'la Dortmund arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 0-2 çifte şans. İtalya Serie A'da saat 19.30'da Lecce evinde Udinese'yi konuk ediyor. Lecce'nin son 5 maçına baktığımızda Sampdoria ile 1-1 berabere kalmış, Napoli'ye 2-1, Empoli'ye 1-0, Fiorentina'ya 1-0, Torino'ya ise 2-0 mağlup olmuştu Lecce. Udinese'nin oynadığı son 5 maça baktığımızda Roma'ya 3-0 yenilmiş, Monza ile 2-2 berabere kalıp Bologna'ya 3-0 kaybetmişti. Milan'ı 3-1, Empoli ise 1-0 mağlup etmişti Udinese. Lecce ile Udinese arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça